Gaziantep'te etkili olan fırtına Şahinbey ilçesi Karataş ikinci bölgede çatıları uçurdu. Şans eseri can kaybının yaşanmadığı fırtınada çok sayıda araç ve bina zarar gördü. Bölgeye sağlık ekipleri ve kurtarma ekipleri intikal ettirildi. Çok şiddetli olan fırtınanın özellikle Karataş bölgesinde yıkıma neden olduğu görüldü. Şiddetli fırtınayla birlikte Karataş ikinci bölgede bulunan bazı binaların çatılarının uçtuğu, bir binanın dördüncü katında balkonda bulunan bir kadının fırtınanın etkisiyle aşağıya düşerek ağır yaralandığı ve hastaneye kaldırıldığı belirtildi. Karataş semt pazarının çatısının da uçtuğu ve kopan bir metal parçasının yoldan geçen birinin ayağından yaraladığı, Beştepe mahallesinde ise bir halı sahasının neredeyse yerinden söküldüğü görüldü.
Patlamasın diye şeyi tutuyorduk, camları tutuyorduk. Bir anda e, şuradaki binanın çatısı tüm parça olarak e, önce bu binaya çarptı, sonra da tüm olarak e, aşağıya düştü. Tabii ki e, çocuklar oynuyordu. Bir on beş yirmi tane çocuk vardı. Tabii bütün sakinler korktu, e, çatının altında çocuklar kaldı diye. Şu an onun heyecanındayız, onun korkusundayız. Allah'a şükür şu an şey yok, e, can kaybı yok, bir yaralanma yok. E, Ramazan'ın da vermiş olduğu orucun da etkisiyle korktu, bütün e, vatandaşlar korktu.
Gaziantep Valisi Davut Gül ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, olayın yaşandığı bölgede incelemelerde bulundular.
Oradan da aşağı doğru gidiyor.
Siz gördünüz mü?
Rüzgar değildik de geldik ama çocuklar dışarıda.
Allah esirgesin.
Olaydan yıkan, yıkıldı, sonradan mı yıkıldı?
Yok, onunla beraber oluyor.
Canımız şehir bize emanet, canlar bize emanet, mallar bize emanet. En büyük tesellimiz valimin söylediği gibi burada çocuklarımız o rüzgar sırasında, çatıştığı sırasında çocuklarımız burada bahçede oynuyor. Hiç kimseye bir şey olmaması, can kaybı olmadıktan sonra gerisini biz hızlı bir şekilde valimin başkanlığında toparlayacağız. Hem mahallemize, hem ilçemize, hem şehrimize geçmiş olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.